Merkür Psikoloji'nin değerli izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Civcivli Sohbetler'in bir diğer bölümü olan Vajinismus çekiyoruz. Şimdi ben Vajinismus denince insanlar aslında ne olduğunu biliyor bence ama adını bilmiyorlar diye tahmin ediyorum.
Aynen öyle.
Çünkü değişik bir ismi var ve biraz da ataerkil bir toplumda yaşadığımız için bu tür problemleri konuşmaya kapalıyız.
Evet.
O yüzden birazcık toplum bilincini arttırmak adına böyle bir girişimde bulunuyoruz.
Aynen öyle.
Psikologumuz Özkan Topsakal bize bu konudaki soruları yanıtlayacak.
Tabii her zaman olduğu gibi.
<laughs> Doktorum hoş geldin.
Hoş bulduk Atakan.
Nasılsın, rahat mısın?
Çok şükür şu an iyiyim yani gayet.
Yeni çalışma ortamımız nasıl?
On numara. Bir şeyleri değiştirdik ama yine daha da güzel projeksiyonlar, prodüksiyonlar, <laughs> prodüksiyonlar olacak inşallah.
Evet evet. Prodüksiyonlar. <laughs> İnşallah.
Sayende.
O zaman ben ufak bir başlamak istiyorum.
Tabii.
Kaba tabirle soralım direkt bodoslama, vajinismus nedir?
Vajinismus şudur. Vajina girişindeki kasların istemsizce kasılması sonucu cinsel birlikteliğin oluşamaması. Yani penis ve vajina birlikteliğinin gerçekleşememesi durumuna e, diyoruz. Burada kadının vajinasında binlerce kas var ve onları farklı farklı sebeplerden dolayı kasılmasından kaynaklı, o yerin açılmamasından kaynaklı doğan ve sürekliliği olan bir rahatsızlığa verdiğimiz, e, hastalığa verdiğimiz bir isim. Kadınlar bu durumdan dolayı öyle bir noktaya geliyorlar ki bazen Atakan, kendi cinsel organına dahi bakamıyorlar. Yani onunla küs oluyorlar. Biz onları barıştırmak için aslında bu yöntemi e, anlatacağız bugün.
Çok ilginç bir konumuz var. Yine her zaman olduğu gibi. Yani kişi kendisine, kendi kendisiyle barışık değil ki partnerine kendisini açabilsin, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Ve hep de söylüyorsun bunu. Çiftlere özellikle söylüyorsun. Cinsel iletişiminiz açık olsun diyerekten. Ama ben burada biraz daha şeyi sezinliyorum. Ee, kültürel mitler ve cinsel mitlerden kaynaklı bir takım problemler olduğunu görebiliyorum konu başlığından.
Evet, aynen öyle.
O zaman devam ediyoruz.